Aa, orada Pierre bak.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün Eyüp Sultan'a geldik. Eyüp Sultan Hazretleri'ni ziyaret ettik ve devam ediyoruz dolaşıp gezmeye.
Baba ikisi niye kadar zenginlik
İşte. Yukarıdan da teleferikler geçiyor. Pierre Loti'ye çıkıyorlar.
Oralar öyle bak dolmuş gibi.
Teleferikle çıkmak isteyen teleferikle çıkıyor. Oradan da şu iç kısımda, mezarlığın içinde patika yollar var, merdivenler var. Oraya çıkan, Pierre Loti'ye çıkan yer yollar var yani mezarlığın içinde.
İnsanları çek.
Hı?
Hadi gel gidelim. Neredesin? Hadi gel. Vapurdan Üsküdar'a gidelim. Üsküdar'dan da eve gideriz. Nasıl?
Burası Eyüp Sultan. Buradan da tramvay var. Tramvayla Eminönü'ne gidiyoruz. Sonra
Eminönü'nden Üsküdar'a.
Eminönü'nden Üsküdar'a. Şu an Eyüp Sultan'dayız.
Üsküdar'da.
Eyüp Sultan'dan tramvay var. Tramvayla Eminönü'ne gidiyoruz. Oradan Üsküdar. Oradan da bakalım nereye gideceğiz. Şu an burası tramvay durağı. Arkadaşlar şurası karşısı Sütlüce. Sütlüce değil miydi?
Ben bilmiyorum buraları. Ben Anadolu yakası çocuğuyum.
Halıcıoğlu şu taraf. Şu tarafta Sütlüce oluyor herhalde.
Bir dakika sonra geliyor. Öbürü 9 dakika sonra.
Bu taraf Eminönü. Bu tarafta Ali Beyköy istikametindeki otogara gidiyor. Biz küçükken buralara çok gelirdik ya.
<laughs> Ama şimdi değişti baksana.
İşte değişmedi, olduğu gibi duruyor.
Niye metro, tramvay var? Eskiden tramvay mı var? Bu teleferik bu. Tramvay da değil.
Eskiden hiçbir şey yoktu. Şimdi bolluk var. Bereket var.
Bereket var. <laughs> Her şey bedava. Açın.
<laughs> Şimdi ecdadını bilen bir nesil geliyor artık.
Ha geldi. Hadi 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 hadi.
Bilinçli bir nesil.
Bak otobüs de çek.
Tramvay geldi. Şimdi Eminönü.
Bak görünüyor. Bir saniye.
Şimdi görüyoruz.
Salak.
Gelecek istasyon Ayvansaray.
Next station, Ayvansaray.
Diyor bak.
Change for transportation.
O niye biliyor musun? O tabela işte bir şey var. %2, yani. Bitsin bitmesin önemli değil. Bence benim şimdi zaten şu an son aşamada. Herhalde bir 10-15 gün içinde alıp çıkartacağım ona yapıları görüşecek. Hatta 10 gün orada. Vallahi bir ay zaten ben de ya da ablamın siparişini 3 ay gayet devam eder. Bir ay falan. Yani böyle diyorlar, bir ay diyorlar, yok kamyonu şey diyorlar, şey diyorlar. Bunlar devam ediyor. Yani ben hep dedim, aynı böyle senin gibi bir kamyon sorumlusu var. Arıyor, diyor, bak ne kazanacağım oradan Sadece
Bu Balat Hastanesi. Bak şimdi ileride kapalı köprü var.
Vallahi doğru.
Kaldırmış ama bak bu da eskiden
Ben en sonunda dayanamadım. Serkan 10 söyledi, 60 bin lira en son para verdim.
Balat Köprüsü.
O da 60 bin lira para verdi.
Hala kapalı.
Uygulamayı telefonunuza indirerek
Balat Köprüsü şeyi. Biz buradan çok yürüdük var ya, burada balık tuttuk.
faydalanabilirsiniz.
Yani ne gerek?
İyi yolculuklar dileriz.
Sonuçta bilet fiyatlarımız da hani örnek veriyorum.
Biz küçükken önceden buraya geliyorduk, şey yapıyorduk burada piknik gibi.
Kâr ettiren fiyatlar ama
Bak burayı da kaldırıyorlar. Ne yapacaklar?
ben
Hmm.
sonuçta ben senin elemanın değilim.
Burası Balat. Balat'tan sonra Fener geliyor.
Ben olmasam sen olmazsın, sen olmasan ben olmam. Ya onlar göre kuyruğunda bize ulaşırlar.
Karşısı tersane, gemi tersanesi.
Gerek olduğu zaman öderler.
Abimler yük getirdiği zaman buradan mı getiriyor?
Martılar sıraya dizilmiş.
Tamam. Sen istediğin şey yapsın. Ben
Ama buranın sahili yok olmuş. Hepsi sular altında kalmış.
Evet ya, sahili.
o bunlar geliyor ama şey
Ama burada karakol mu? Yok.
belki şeyden
Polis, evet, karakol.
Burada karakol bu. Tamam.
aynen
Bayağı hatırlıyorsun.
Evet, burası deniz karakolu.
onlar konteyner kurtarıyor fiyatlar uçak kurtarmıyor. O yüzden Şubat'ın ilk haftası falan herhalde olacak. Oradan 19 yolda yani bir 2000 adet falan geliyor. İnşallah orada da tuttururuz bir şeyler.
Seninki güzel çekiyor ya. Bütün şey gibi.
Hmm.
Yani şey var ya, bulanıklaşma falan yok.
Fener.
Heh, Fener'e geldik.
Bundan sonra Cibali mi?
O ne be, insanın ötesi var.
Bunlara ne deniyor? Tekne mi? Teknelerden kafe yapmışlar.
Tekne. Kiralık yat bak.
Al kirala.
Acaba ne kadardır?
Ne yapacaksın? Eğlence meğlence yapmak için kiralıyorlar.
Aa, düğün, nişan, toplantı, yemek diyor.
Düğün yapıyorlar, nişan yapıyorlar. Kız isteme falan da var mı acaba?
<laughs> Vardır. <laughs> Aa bak şuna bakayım. O ne? Kiralık. O da kiralık.
Cibali.
Şu ne?
Cibali'ye geldik.
Seremoni. Bu içki miçki satıyor. Baksana içine. Ay.
Change for M2 Yenikapı Hacı Osman Metro Line.
Şener Şen'i gördüm demin.
Bak film şeridi gibi oldu.
Evet, hakikaten film şeridi.
Burası un kapanı.
Küçük Pazar.
Var.
Burası da
Son istasyonu.
Son istasyon.
T1 Kabataş Bağcılar Tramvay Hattı ve şehir hatları iskelelerine
buradan da metro geçiyor. Köprünün üstünden.
Oha, ne kadar çok otobüstü. Oha, insan vardı.
Otobüs durağı üstten metro geçiyor.
Eminönü is the terminal station in this direction.
Galata'ya bak.
Galata Kulesi'nde restorasyon var.
Her zaman gibi.
Burası neymiş? Oraya da bir şeyler yapıyorlar. Burada da bir şey var.
Bence burası iş merkezi gibi bir yer oluyor.
Yok, burada bir şey vardı da. Onun da herhalde yeniden restorasyon yapıyorlar. Restore ediyorlar. Ya da altında bir şeyler var. Onları bahaneyle onu mu şey yapıyorlar?
Marmara. Eminönü.
Son durak Eminönü. Geldik.
Vallahi geldik yahu. Biz nereden bindik? Eyüp Sultan'dan bindik.
Eyüp Sultan'dan. Eyüp Sultan'dan bindik. Eminönü'nde iniyoruz.
Eyüp Sultan Devlet Hastanesi.
Eminönü.
Orada otobüs durağı vardı, kaldırmışlar mı? Ha, otobüs durağı vardı, kaldırmışlar. Öteki tarafa almışlar ileriye.
Ne oluyor?
Şöyle.
Düşeceğim.
Hmm. Hı?
Orada
Nerede?
İleride bak girdi.
Şey,
Camın yanına böyle. Camın yanı var ya solda. Ha, oraya koyun.